Ağzına sıçtım. Pezevenk. Ay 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 ne oldu ne oldu? Ay aşkım aşkım kabus mu gördün Kamuran? Ay kabus mu görmüş benim aşkım. Oh, oh geçti geçti, öpeyim geçsin, öpeyim geçsin. Oh.
Eve geldiğimde sağ elime kolonya döküyorum. Kolonyayı tutan sol elime ise dezenfektan sıkıyorum. Sonra dezenfektan tuttuğum için sol elime tekrar kolonya. En sonunda iki elimi sabunla yıkayarak bu paradokstan kurtuluyorum. Marketten aldığım eşyalarla birlikte kendimi de dört gün balkonda bekletiyorum. Eğer dört günün sonunda herhangi bir semptom gözlenmezse, yani bende kuru öksürük, Olips'te nefes darlığı, Red Bull'da ise halsizlik yoksa birlikte içeri giriyoruz. Sonra hepsini yıkıyorum. Bulaşık deterjanını bulaşık deterjanıyla yıkıyorum. Bu paradokstan kurtulmak için ise ikisini de çamaşır suyunda bekletiyorum. Sonra duş alıyorum. Bornozumu ıslak mendille tutup giyindikten sonra kurulanıyorum. Bir gün sirkeli suda beklettiğim pijamamı yüksek ateşteki ütüyle kurutuyorum. Daha önce titreşime aldığım telefonumu başka bir telefonla arayarak virüslerin titreşime uğramasını o andaki şokla birlikte de pıst pıst diye limon kolonyası sıkarak hepsini imha ediyorum.
Ülke olarak zorlu günlerden geçiyoruz. Ve ben üzerime düşen görevi yapıyorum. Yani evimde kalıyorum. Sadece kendim için değil, sizler için de evimde kalıyorum. Bu zorlu günlerde yapmam gerekeni yaptım. Yedi tane buzdolabımız vardı. Hepsini doldurdum. Yiyecek, içecek, gıda, kişisel ihtiyaçlar hepsini doldurup karantinaya hazır hale geldim. Sizi eşimle tanıştırayım. Arzu, eski bikini mankeni. Ne olur ne olmaz diye ben sevgililerimi de çağırdım. Onlarla birlikte karantinaya girdim. Gördüğünüz gibi her boydan var. Bazen çok sıkılıyorum. O kadar sıkılıyorum ki. Bunalıyorum. Küçücük bir evin içine tıkılı kalmak ki benim gibi özgür bir insan. Bana ayda dört tane belediye konseri geliyor sadece. <sighs> Of, çıldıracağım ya. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım ya?
Ne oldu?
Ya karar veremiyorum. Karar veremiyorum. Tavuk mu yesem, et mi yesem, balık mı yesem karar veremiyorum.
Zor günler de geçecek kocacığım.
İnşallah geçer.
Ya aşkım havuza girelim lütfen ya.
Ya kışın ortasında ne havuzu?
Ya evden de çıkamıyoruz, yeter ya lütfen.
Ama biliyorsun sorunları, evde kalmamız lazım.
Artık çok daraldım, havuza girmek istiyorum.
Dayan, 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 dayan.
Bana ne ya? Bana ne, havuza gireceğim.
Gel. Geçecek, hepsi geçecek. Tamam, gel. Alo, neredesiniz? Salonda mısınız? Hangi salondasınız? Kaybettim sizi evde. Yedi tane salon var evde ya. Tamam. Tamam, geliyorum. Dördüncü kattaki mi? Geliyorum, tamam. Dördüncü kattaki salona gidiyorlar. İnsan bir arar haber verir yani. Allah.
Kocacığım ne oldu?
Ne ne oldu hayatım?
Hamama mı gitsek acaba ya?
Ne hamam hayatım, her yer kapalı.
Evimizde hamam var, unuttun mu?
Doğru. Kızlar hadi hamama gidelim.
Aa!
Of.
Kocacığım ne oldu?
Ya evimizin hamamı çok küçük, keşke biraz daha büyük bir hamamımız olsaydı. Biliyorum bu kötü günler geçecek ve eski görkemli ışıltılı hayatıma geri döneceğim.
Geçecek. Bugünlerimiz de geçecek.
Bıktım artık canlı yayın açmaktan. Starım lan ben. Niye canlı yayın açayım? İzlemek isteyen konserime gelsin.
Kocacığım ne oldu?
Bir şey yok.
Acaba şömineyi mi yaksak ya?
Şömine mi? Şömineyi niye yakıyoruz lan? Kombi açık, klima açık, yerden ısıtma açık, doğal gaz açık. Fakir miyiz biz şömine yakalım?
Doğru.
Maşallah, inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Hepimizin yapması gereken şey evde kalmak, evde yaşamak ve diğer insanları düşünmek. Ben evimdeyim. Herkes için evimdeyim. Sadece kendim için değil. Siz de evde kalın. Şunu da söylemek istiyorum. Hayat eve sığar.
Kocacığım ne oldu?
Ne ne oldu? Bitti. Video bitti.
Şu halinize bak. Bombok etmişsiniz dünyayı. Hayır gelmişim üç yüz elli dört yüz yaşıma, ben mi uğraşayım bunlarla ya? Ne fıttırı fıttırı gezme meraklısıymışsınız. Otur evinde çayını demle, al eline örgü şişini, aç acununu, oh! Gevşek kabağın tadı ballı olur derler. Otur azıcık kıçının üzerine ya. Dünya kadar şeyle uğraşıyorum zaten. Gundik gelin aldı torunumu gitti beri yandan, haminle gelinle kala kaldım sarayda. Nanem de nanem, nanem de nanem bütün gün peşimde. Ya senin evinde don gömlek oturma şansın var. Ben her gün geleni gideni ağırlayacağım diye varis çorabı giyiyorum dört kat. Benim hakkım değil mi? Atayım terliklerimi ayağımdan, dizlerimi ova ova pirinç ayıklarken Seda Sayan'ı izleyeyim.
Let the animal.
Oğlum korkmayın lan, doğalgazcıyız biz, polis değiliz.